Başla.
Evet arkadaşlar, yeni bir bilgisayar kutumuz var. Kutusunda da ismi yazıyor. İsmi WALL-E. WALL-E bir bilgisayar ismi değil mi? Tabii ki de bilgisayar ismi. Bir de WALL-E mouse'u var. Kutuyu açıyoruz. İçinden bir poşet çıktı. Poşeti açacağız. Yavaş yavaş şimdi dökmeyeceğiz poşeti arkadaşlar. Çıkaracağız bunları. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Açtık. İçinden harfler çıkmış, tuşlar çıkmış. Şimdi mouse'la ileteceğim. Evet arkadaşlar, yeterince çalıştık. Şimdi videomuzu bitirdik. Abone olmayı unutmayın. Videoyu sevdiğinizde ama sevmediğinizde de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.